Hani ortamımızı yansıtmayı istedik.
Evet.
Ama bunu beceremedik. O yüzden de <laughs> eksik gibi göründü.
Öyle demeyelim de. <laughs>
Beceremedik açık açık. Eksik gibi göründü. Doğrudur. Herkesten ilk yayın için, kusurlarımız için, ilk yayındaki kusurlarımız için özür dileriz öncelikle yayına girerken. Böyle başlayalım.
Bu yayında peki? Ne yapacağız İbo?
Kanka bu yayın hakkında sana bilgi vereyim. Normalde asla ikinci bölümü çekmeyi düşünmüyorduk ilk yayındaki rezaletlerden sonra. <laughs> Tamam mı? İkinci yayından sonra ikinci yayını nasıl çekmeye karar verdik? Ati'nin albümü çıkacakmış.
Evet.
Her gün aradı beni. Kanka bu PR işi ne olacak? Bu PR işi ne olacak? Dedim ki kanka ilkini Yusuf için açtık. Bütün linci ben yedim.
Soracağım, onu da soracağım.
Tamam işte ilkini Yusuf için açtık. Bütün linci ben yedim. İkinci yayında senin için linç yiyeyim. Yapacak bir şey yok. Böyle bir şeyin altına girdik. Bu sefer daha prodüksiyonlu, daha taşaklı bir şekilde girmeye çalıştık.
Yok, ben düze bakayım.
Zaten alandan da anladığınız üzere, hazırlıklardan da anladığınız üzere. İnşallah size güzel bir yayın sunacağız.
İnşallah. Ya bu Kick ilk bölümden hiç para kazanmadın ya da bu Jahrein'in 50 bin dolar aldığını iddia ettiğin.
Jahrein'in demiyor oğlum, her şeyi Jahrein'e gönder. Gözlük, şapka.
Bilge modundayım.
Adam gece gece kulübüne gidiyoruz amına koyayım, aynı mod.
<laughs>
Dışarı çıkıyoruz aynı mod. Klipte aynı mod. Ne, senin saçın falan mı yok?
Yo, şapka tarzına yeni geçtim ya.
Vallahi mi?
Aynen.
Ne düşünüyorsun kanka? Nasıl gerginlik var mı?
Bu yayınla alakalı mı?
Aynen.
Vallahi bir riskli bir yayın <laughs> olarak giriyorum yayını. Ama yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. <laughs> Sefo'yu daha çıkmadan bir yaptım zaten.
<laughs> Ya bir şey olmaz. Sefo benim kardeşim ya. O zaman Sefo'yu bir davet edelim mi?
Bir şey soracağım. Bir dakika, onu soracağım. Şimdi mesela herkesi tek tek davet mi edeceksin yoksa şimdi bana sorular soracağım mı teke tek burada?
Biraz konuşalım ya.
Kanka normalde herkesi davet edecektim ben.
Evet.
Mero'nun uçağı biraz rötar yaptı.
Ha.
Ha bir 5 dakikaya falan burada olacak. Dedik ki o sırada tek tek alalım.
Hı.
Seni aldık ilk önce.
Teşekkür ederim.
Sen bu yayını ilk bölümü izledin mi?
Evet.
Ne düşünüyorsun ilk bölüm hakkında?
Bu bölüm ilk bölümden daha şey kadro daha sıkıntılı bence yani.
Daha sıkıntılı. <laughs> Sana bak şöyle söyleyeyim kanka. Biz şimdi oturduk arkadaşlarla, dedik ki ne yapalım? Ebo Show diye bir şey çekelim işte. O Renklensin'in PR'ını falan da aynı zamanda yapıyorduk. Hani Enes Batur'un dedik ki bu yayına çıkan herkes sonrasında çok iyi olacak, tamam mı? Hani hayatı her şeyi herkesin, biz kendi kafamızda öyle kurduk. Birader Enes Batur'u getirdik.
Tam tersi.
Amına koyayım çocuk hani arada bir story motor atıyordu. Yayından sonra çocuğu gören var mı? Yok, çocuk ortalıkta yok.
Aynen.
İnşallah darısı başına demeyeyim kardeşim. İnşallah senin...
Yok ya, bize bir sıkıntı olmaz. Biz aynen sıkıntısız.
Aynen. Zaten her şeyini seriyorsun sen ortaya.
Aynen.
Şu Antalya'daki kavga olayı ne ya birader? <laughs> İyi alkışlarınızla Sefo'yu alıyoruz.
<laughs>
Bu biraz daha çalsın, yeni çıktı, biraz stream kassın. Sar amına koyayım, sar. Selam yok mu abi?
Aman abi 10, 20 dakikadır beraberiz ya kanka.
Kanka hoş geldin. Kanka çok sevmiyor seni.
Ha pardon kanka. <laughs> Kusura bakma.
Kanka bu kadar da olmaz.
Ya beraberdik ya.
Sırf ya.
Ya bu rapçiler hep böyle kanka ya. Cool görüneceğim
Bir şey söyleyeceğim.
Hangi rapçiler kanka?
diye tansiyon şişiriyorlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu tarz rapçi. Söyle kanka.
Sigara içmek istiyorum ben yayında.
Hemen külüp alalım arkadaşlar. Boş mu dolu?
Sigaram da içeride <laughs> ama bu kadar olmaz bir yayın yalnız yani.
Ay makara yaptığımızı biliyor oğlum insanlar ya. Sefam hoş geldin.
Ben konuşmak istemiyorum. <laughs>
Ha, belediye konserleri iptal olur diye korkuyorsun sen.
Kapatalım mı bu yayını?
Yayın var ya beklediğimden çok daha <laughs> agresif başladı yani.
Kanka o bizim olayımız bu ya.
Nerede Ateş?
Ya insanlar ben böyle sorular sorduğum için.
Hani bir şey, hani yorumları göremiyoruz
Nasıl gözüküyoruz bu arada? Ben böyle
Kanka
anlık olarak.
şortla mortla geldim ama.
yorumları niye göremiyoruz? Yorumları görebilir miyiz? Hemen size bir açıklama gereği duyacağım kanka. Mero da geliyor yolda, 5 dakikaya geliyor.
Güzel.
Şöyle, şimdi kanka normalde ben bunu YouTube'a uyarlayabilirdim.
Keşke öyle yapsaydın.
Kanka işte bizim farkımız bu, anladın mı? İnsanlara hani bu çocuklar istediği an, istediği yerde istediğini konuşabiliyor. Anladın mı? Her şeyleri açık ve net ortada. Bu çocukların sizden gizli saklı yaşadığı hiçbir şey yok.
Var.
İstediğiniz her soruyu cevaplayabilirler. Sen şimdi sana gelecek herhangi bir sorudan korkuyor musun kanka?
Eyvallah. Sorudan korkmuyorum. Ben senden korkuyorum kanka bu arada.
Ya kanka niye böyle? Niye geldin o zaman? Onu söyledin.
Söz verdin oğlum yayından önce çocuğa.
<laughs> Sormadı ki kanka, gelir misin diye soruyu gördük.
Ne?
Sefo, Ati, Mero burada geldik mecbur, ne bileyim.
Ben tweetten öyle.
<laughs>
Kardeşim beni kırmayıp da geldiğiniz için size çok teşekkür ederim. Çok minnettarım.
Ben teşekkür
Ne demek?
Cidden söylüyorum.
ederim davet ettiğin için. Ben şeyden geliyorum, halı sahadan geliyorum.
Ben tabii ki
O yüzden böyle bir şey modu var, short modu.
bir şey diyeceğim. Benim Mertcan Baharlar'la maçım var. Lais ile Metospor. Gelir misin?
Ben gelmem ama o maça.
Yararak gelemezsin. Geleceksin. Oraya da davet etmiyorum. <laughs> Direkt kadroyu paylaşıyorum ben. Mesela nasıl gelmeyeceğim? <laughs> Gelme bakayım.
Mecbur oradayız.
Artemis anılarını nasıl anlatıyorum?
Klima açabilir miyiz biz? Sigara benim.
Yok işte ben sana dedim kanka.
Şaka yapıyorum, burada klima yok mu?
Klima var da içeriği kendisini soğut.
Var kanka, klima var. İçeriği soğutuyor ekstra. Ya burası hemen siz burası 6 katlı bir yer arkadaşlar.
Şaka yapıyorum, burada klima yok mu?
Var oğlum var, klima var da çalışmıyor.
Ama o kadar anlatıyorum, layık yok, 6 kat kurduk, öyle yaptık, milyon harcadık falan. Bir klimala.
<laughs> Klima var kanka. Şimdi
Ben şeyi yakalayamadım. Burayı göreceğiz mi?
Tüpüm bitmiş.
beyler şurayı niye açmıyorsunuz?
Var onda tüp getiriyordu.
Problem mi var? Artık bir aksilik çıkmasın. Şurayı açalım artık.
<laughs> Aksilik yok.
Aksilik asla, aksiliğe yer yok. Sefo keyfin hali nasıl? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı birader?
<laughs> İyi abi.
Ben hayatında görebileceğin en sunucu olmayan sunucuyum şu an.
Sunucusun.
Anladın mı? Yani zorunlu sunucuyum.
Eyvallah.
Kusura bakmayın öncelikle.
Estağfurullah.
Muhabbet, kendi aramızda ettiğimiz muhabbetleri, sohbetleri bir araya buluşunca burada aynısını yapıyoruz.
Burada da edeceğiz.
Tamam mı?
Ben okeyim. Ben sıkıntı yok. Ben hazırım.
Yani o zaman soruşturma açılabilir yani bu yayına.
Kanka niye soruşturma açılıyor kanka?
Katılanlar hakkında.
Biz niye istediğimiz her şeyi konuşamıyoruz?
Aramızda yaptığımız hareketleri yapacaksak.
Çünkü rahat takılıyoruz normal şartlarda. Şimdi kamera karşısında insanlar bizi bu şekilde görmediği için sürekli.
Fikrim, ben işte bunu sormak istiyorum sana. Kanka niye her fikrini belirtmiyorsun mesela?
Çünkü yani söyleyeceğin şey mesela Galatasaraylıyım desen Fenerbahçeli alınacak. Atıyorum sarı, sarı desen kırmızı olan düşünecek.
Ama bu senin fikrin kanka.
E tabii ki öyle. Ben kanka saçımı uzattım. 500 takipçim, arkanı kes arkanı kes, anladın mı? Hani bu böyle bir şey yani. Bir şeyleri de kontrolde tutmaya çalıştığın zaman bunlara dikkat etmek durumundasın aslında.
Bu hani bu algıyı kırmayı deneyelim kanka. İnsanlar artık bunu açalım.
Açıp göstereyim ya.
Bak bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bir sıkıntı var ha. Yayın GG MG yazıyorlar.
Sizin ben amınıza koyayım ya.
Güzel. Güzel. İnternet gitti mi?
Kim vurdu?
Allah'ım ya. Vallahi ya.
Hayır hayır var oğlum hala yayın.
Allah'a şükür ya.
Yayında ses gidiyor mu? Onu söyleyin de. Oğlum ne lan öyle anlatıyorsun? <laughs>
Kim vurdu birader? Kim vurdu oraya? Birader boşaltın burayı. Siktir gidin ya dışarı.
Fesi.
Ayıp amına koyayım ya.
Peçete çözsene kankam ya.
Hı. Tamam.
Var kanka. Şimdi
Ben şeyi yakalayamadım. Burayı göreceğiz mi?
Tüpüm bitmiş.
beyler şurayı niye açmıyorsunuz?
Var onunla tüp getiriyorduk.
Problem mi var? Artık bir aksilik çıkmasın. Şurayı açalım artık.
<laughs> Aksilik yok.